Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Ee, Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin halka arz izahnamesi ile alakalı bilgisele tekrardan hoş geldiniz diyelim. Ee, bugün sizlere ilk olarak e, hangi tarihler arasında bu satış işlemi gerçekleşecek ve riskler, şirketin elde edeceği gelirin kullanımı e, ve kime ne kadar dağıtılacağı ve geri alım var mı, nasıl olacak, bunlarla alakalı bilgilendirmeler yapacağım. E, bu şirketin projeleriyle alakalı da bilgiseller e, videonun içerisinde ekleyebilme ihtimalimiz de var. Belki de eklemeyiz uzun sürmemesi açısından. E, çünkü birçok projesi var. Onlarla alakalı da isterseniz bilgilere ayrı bir şekilde de atabilirim diye düşünüyorum. E, şöyle başlayalım. İlk olarak bir milyar yüz yetmiş üç milyon dört yüz beş bin lot adet, yani bir lira nominal değerli paylar üç iş günü boyunca ayın yirmi sekizi sıfır dört iki bin yirmi bir, yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi bir ve otuz sıfır dört iki bin yirmi bir tarihleri arasında bir lira altmış T L kuruş, e, fiyatla, e, halka arz edilecek. Bu dağıtım yöntemiyle alakalı bilgiler de var ancak ben bunu şimdiden söyleyeyim. Yurt içi bireysel yatırımcıya, e, bu dağıtım oransal dağıtım yöntemiyle gerçekleşecektir. Bilginize olsun sevgili dostlar. Şöyle aşağı doğru inelim. E, detaylı bir şekilde çok fazla çekecektim ancak dediğim gibi pay pay çekmeye karar verdim. Konsorsiyum üyesi ve liderlerini de zaten bu videonun ardından direkt yükleyeceğim sevgili dostlar. E, hangi kurumdan ne kadar teminatlandırma yapılacağı ile alakalı da bilgiler vereceğim sizlere. Şimdi ilk olarak bir on dördüncü sayfaya gitmeden önce şöyle çok önemli kısımlar var. Bir aşağı doğru inelim. Biraz sizin zamanınızı alacağım. Oyalamış gibi olacağım ama kusura bakmayın. S S çekip, e, yapmak istedim ama bu pek, e, güzel olmuyor. Bu yüzden böyle direkt sayfaya gidelim dedim. Ortalama yirmi ikinci, yirmi birinci sayfalar bizim için ideal, e, bilgisayarlar olacak. Burada birçok, e, kurum, e, var. Neler, nerelere çalışıyor, neler yapıyor, ne gibi projeler yapıyor. Bununla alakalı bilgisayarlar var. Ardından en sonda şu bilanço gelir tablosuna bakacağım sevgili arkadaşlar. İlk olarak oraya bakmayı düşünüyordum. Hatta sayfasını yazdım ancak ilk farklı yerlerle alakalı biraz bilgilendirme yapalım. Şöyle on dokuzuncu sayfaya bir bakalım. Ee, şurada evet, şirketin, e, riskleri var burada. Şirketin riskleri, e, hedeflediği kira gelirini elde edebilmesi, portföyündeki gayrimenkulleri kiracılara en uygun şartlarda kiralaması ve söz konusu kiracılarla olan ilişkilerini doğru ve güvenilir şekilde düzenleyip üretebilmesine bağlı. Bu bağlamda kiracı sayısında düşüş yaşanması, kiranın ekspertiz değerinin altında kalması vesaire, burada birçok şey var. Yani kiracı ile alakalı, e, ve gayrimenkul taleplerindeki düşüşler, yeni projelerle alakalı gayrimenkul fiyatlarındaki artış veya değer kayıpları ve kira tutarının düşük kalması, E, genel olarak kira ile alakalı işlerinde sıkıntılar çıkması şirketin en büyük riskleri arasında e, bulunuyor. Genelde bu riskler pandemi süreçlerinde daha fazla e, gerçekleşiyor diye sizlere söyleyebiliriz. Ee, sevgili dostlar, bunlar riskler. İsterseniz bakabilirsiniz, sayfayı söyleyelim. on dokuzuncu sayfada riskler bulunuyor. Ben özet geçmek istedim. Ee, ve bunun dışında şöyle yirmi birinci sayfaya baktığımız zaman şöyle sevgili dostlarım, bakın sermaye artışı yoluyla gerçekleştirilecek halka arz ile bir milyar sekiz yüz elli altı milyon üç yüz seksen dört bin yüz yetmiş iki T L tahmini kaynak elde edilmesi ve sağlanacak nakit sermaye girişinin yüzde altmış beşinin ziraat kuleleri başta olmak üzere halen devam etmekte olan projeler, yüzde yirmisinin mülkiyetinde bulunan üzerinde proje geliştirme çalışmaları devam eden Bayraklı İzmir Arsası projesi için yüzde on beşinin de halka arz tarihine kadar oluşacak kredi borçlarının tamamının kapatılması ve işletme sermayesinin güçlendirilmesi amacıyla kullanılması hedeflenmektedir. Zaten şirket çok borçlu bir şirket değil. Bilginize olsun sevgili dostlar. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Şimdi bu ee, şunu söyleyelim. bir lira nominal değerli paylar bir lira altmış T L'den üç iş günü boyunca bunu söyledim. Halka arz edilecek payların sekiz yüz elli altı bin beş yüz seksen beş bin altı yüz elli T L nominal değerli payı, yani yüzde yetmiş üçlük kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara oransal dağıtım yöntemiyle satılacak. seksen iki milyon yüz otuz sekiz bin üç yüz elli T L nominal değerli, yani yüzde yedilik paylar Ziraat Finans Grubu çalışanlarına, iki yüz otuz dört milyon altı yüz seksen bir bin T L nominal değerli yüzde yirmi kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara gerçekleştirilecek satışlar şeklinde olacaktır sevgili dostlarım. Ee, sabit fiyat olacak zaten, bilginize bir lira altmış T L fiyatla işlem görecektir. Ve bunun dışında şurada çok önemli bir bilgi daha var. Ee, halka arz talep toplama sürecinin sonunda şirketin paylarını almaya hak kazanan yatırımcılardan şirket paylarının borsada işlem görmeye başlamasından itibaren otuz üç gün süreyle şirket paylarını aralıksız ellerinde tutan yatırımcılar geri alım taahhüdü ile bu payların tamamını Ziraat Gayrimenkul'ün hakim ortağı Ziraat Bankası'na bir lira altmış üç T L fiyat üzerinden geri satma hakkına sahip olacaklardır diye de bir güvence tarzında bir şey de verilmiş sevgili dostlar. Ve bunun dışında şöyle hafiften bir bilanço ve gelir tablosuna baktığımız zaman şirketin e, çok iyi bir gelir şu an için elde edemedi, edememiş. E, çünkü şöyle bir kanun maddesi var genel olarak gelir yaz-, yazmak için. Yıllara yaygın inşaat onarım işlerinde bittiği yıla yazılabiliyor bu. E, normalde yaptığınız cari yıla yazmanız gerekiyor. Bunlar e, vergi derslerinde gördük genel olarak. Bu yüzden e, olabilir diye düşünüyorum. Bu tabii benim şahsi fikrim. E, incelemekte fayda var detaylı bir şekilde. Sevgili dostlar bakın dönem karında çok büyük bir e, karlılık değişmesi, güzel bir karlılık değişmesi görüyorum. Şöyle yüz otuz üç milyon olan rakam e, iki bin yirmi yılı itibariyle üç yüz yetmiş yedi milyon T L'ye çıkmış. Yani neredeyse üç katı civarında bir artış gerçekleşmiş otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında.
Ee, şöyle baktığımız zaman burada hasılat anlamında hasılatını şirket neredeyse yüzde dört yüz civarında arttırmış. üç yüz elli dört yüz civarında. Bunlar tabii ki de başarı şirket açısından. Esas faaliyet karını da üç katı neredeyse arttırmış şirket. Yani bu da yüzde iki yüz seksen civarında diyebiliriz. iki üç yıl içerisinde gerçekten bunlar güzel rakamlar. Ee, dediğim gibi çok fazla finansman gideri yok. üç milyon civarında şirketin. Dediğim gibi bu borçlar da kapandıktan sonra daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bunlar benim kişisel fikrim. Toplam kaynaklara baktığımızda burada toplam öz kaynaklar bir milyar altı yüz milyondan beş milyara çıkmış sevgili dostlar. Yani ciddi bir öz kaynak artışı var şirkette. Toplam kaynaklarına baktığımızda ise beş milyardan öz kaynağı, şirketin toplam kaynakları ise beş milyar dört yüz otuz beş milyon. Zaten buradaki rakama baktığımızda üç yüz seksen milyon civarında bir borç var. Gerisi full şirketin öz kaynağı. Tabii bunlar güzel. Öz kaynakla çalışan şirketler güzel değerlenir. Yani bu ortalama yuvarlayacak olursam yüzde doksan civarında büyük ihtimalle bir öz kaynak var. E, yanlış söylersem lütfen beni uyarın videonun sonunda. Bunun için de size teşekkür ederim şimdiden. Bakın uzun vadeli yükümlülük, kısa vadeli yükümlülük üç yüz otuz dokuz milyon. Toplam uzun vadeli yükümlülük altı milyon. Yani üç yüz kırk beş milyon civarında bir borcu var şirketin. Bunun finansman gideri çok düşük gelmiş zaten. Bu borçları da büyük ihtimalle halka arzda kapatırsa borçsuz neredeyse bir şirket olacak. Bu da umarım iyi olur şirket açısından. Şöyle baktığımızda bakın ben size şunu söyleyeyim. Toplam kısa vadeli yükümlülük mesela ne kadardı? E, üç yüz otuz dokuz milyon değil mi? Buradaki dönem varlığına bakalım, toplam dönem varlıklarına. yüz otuz sekiz milyon civarında e, varlığı var. Tabii bunu şu şekilde değerlendirin. Bu bir gayrimenkul şirketi olduğu için e, yüz otuz sekiz burada e, kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımızda ise şöyle bakıyorum. üç yüz otuz dokuz, yani burada düşük bir e, cari oran çıkıyor. Ancak dediğim gibi bu gayrimenkul şirketi olduğu için şu an için direkt olumsuz şeklinde değerlendirmek mantıklı olmayacaktır. E, farklı e, durumları şu an için mevcut şirketin. Çünkü şirketin duran varlıklarının daha ciddi bir rakam e, olması lazım. Şöyle bir baktığımız zaman. Bakın neredeyse beş milyar iki yüz doksan yedi milyon civarında bir toplam duran varlığı var. Tabii buranın içerisinde genel olarak bu gayrimenkul şirketi olduğu için genelde bu tarz şirketlerin e, diğer şirketlere de bakarsanız e, dönem varlıklarında çok ciddi rakamlar oluşmuyor. Bu yüzden bu şirketi değerlendirirken biraz daha farklı düşünmek e, gerekiyor diye söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi borçsuz, güzel, başarılı bir gayrimenkul şirketi. Umarım e, hem bize hem yatırımcılarına hem şirket çalışanlarına fayda sağlar ve güzel karlar oluşturur ve ülkemize değerli e, gayrimenkuller de e, üretir diyelim. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şu an için çok olumsuz bir kaynak, e, bilanço ve gelir tablosu göremedim. Tabii kişisel fikir, herkesin kişisel fikri. E, dediğim gibi burada değerlendirme açısından da diğer şirketlerle değerlendirmek, cari oranı olsun, asistes oranı, likidite oranı, bunları hesaplamadım tek tek. E, çünkü yeni halka arz olan bir şirket olduğu için e, detaylı bir şekilde incelemek isterseniz de bununla alakalı tabii ki de bir video sizler için hazırlarım. Ancak dediğim gibi genel olarak bu tarz çıkıyor diğer şirketlerinde e, oranları. Çünkü gayrimenkul şirketleri ağırlıklı olarak duran varlık bulundurduğundan dolayı. Bu şekilde bir video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Uzattık biraz. Lütfen kusura bakmayın. Şimdiden hepinizden özür dilerim ve e, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.